Akşam annen camı açık unutmuş. Eve
Ateş böcekleri.
ateş böcekleri girmiş. Görüyor musun nerede olduklarını? Bak bir tanesi lambada galiba. Dur. Bak yakaladım onu.
Aa.
Sevan. Gitti. Ah dur dur. Kulağında. Bakın burada yakaladım onu. Bak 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 Sevan.
Oo. Ah, yakaladı. Ah, yuttu, çıkardı.
Baba. Ye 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 ye.
Oo. <laughs>
Nasıl?
Sevan.
Sevan yemiş. O burnuna saklamış. Kulağına sok, kulağına.
Bu, bir dakika dur. Yakaladım. Bak buradan sokacağım.
Tamam.
Buradan çıkaracağım.
Harikasın.
Sevan dur. Dur dur dur. Böceği içine atacağım dur. Tamam tamam. Hop. Buradan çıkartayım.
Ah, nasıl oluyor bu? Sevan?
Aa! Aa!
Pup. <laughs> Sevan pup yaptı.
<laughs> Ateş böcekleri, görüşürüz.
Bay bay.
Saklanın siz, saklanın.
Ben sizi bulurum.
Ah, geldi buldu beni. Bay bay.
Bay bay.